Diktatör kraliçenin yönetimi askeri darbeyle zorla ele geçirdiğini öğrenen Liboş Pamuk Prenses saraydan firar eder, ormana doğru kaçar. Ormanda bir süre gittikten sonra yoldaş, emekçi, devrimci cücelerin kulübesine denk gelir. Kulübenin kapısını tıklar. Cüceler kapıyı açarlar. Eve buyur ederler. Liboş Prenses eve girer, bir süre dinlendikten sonra diktatör kraliçenin yaptıkları zulümleri anlatır ve birkaç gün kalabileceği bir yer aradığını söyler. Devrimci, emekçi cüceler aralarında kısa bir toplantı yaptıktan sonra birkaç günden ne olacak ki canım deyip Pamuk Prenses'e birkaç gün evlerinde kalabileceklerini söylerler. Ancak durum hiç onların sandığı gibi olmayacaktır. Liboş Prenses kelimenin tam anlamıyla eve çöreklenecektir. Aylarını kulübede geçirmektedir. Ne temizliğe el atmakta ne yemeklere yardım etmektedir. Ekmek elden, su gölden, emekçi cücelerin emekleri üzerinden geçinmektedir. Aradan aylar geçer. Emekçi cüceler artık gitmesi gerektiğini söylemeye utanırlar. Onurlu cüceler bu hareketi kendilerine yediremezler. Bir gün diktatör kraliçe kılık değiştirerek kulübenin önüne gelir. Liboş Prensesi tanır. Liboş Prenses'e ne kadar da halden düşmüşsün der. Çantasından bir ejder meyvesi çıkarır ve onu Liboş Prenses'e verir. Liboş Prenses ilk ısırığı yedikten sonra uykuya dalar. Emekçi cüceler eve döndükleri zaman Liboş Prenses'in yerde yattığını görürler. Direkt doktora haber verirler. Doktor bir ajandır. Liboş Prens'e haber uçurur. Liboş Prenses'in sevgilisi Liboş Prens kulübeye gelir. Prensesi yerde baygın görünce öfke krizi geçirir. Prensese ne yaptınız vatan hainleri diye bağırır cücelere. Prensesi alır, çıkarır, sarayına götürür. Daha aradan birkaç saat geçmeden cücelerin evine şafak operasyonu yapılır. Ancak cüceler teslim olmaya hiç niyetli değillerdir. Barikat kurarlar, direnişe geçerler. Bu arada Yüce Cüce Maden Birliği'nden destek isterler. Ancak Yüce Cüce Maden Birliği toplantı yapmaktan ayağa bile kalkamaz. Yardıma yetişmezler. En sonunda direnişleri kırılan cüceler gözaltına alınırlar, ifadeleri alınır. Nöbetçi mahkemeye sevk edilirler, tahliye edilirler. İş bununla da bitmez. Çalıştıkları yerden K H K ile ihraç edilirler. Emekçi cücelere bin selam olsun.